Herkese merhabalar, Metro Exodus'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kuleye gelmiştik. Deniz fenerine gelmiştik. Şurada Giul diye biri varmış. Onu bulmuştuk. Aynen, çıkmayı bulamamıştım. Aynen abi, buradan yukarı çıkabiliyoruz şimdi. Dediğim gibi oyunda köleleri falan öldürmememiz gerekiyor. En son buraya gelirken bir tane bir yerde durmuştum. Şurasıydı herhalde. Bayıltarak gitmeyi unuttum orada. Oraya bir tekrar dönüp bayıltarak tekrar yapmayı düşünüyorum.
Are you Artyom? Come in. Whoever kills the Munai Bailair is my friend.
Aynen, Artyom benim.
The Munai Bailair, as we call them, turned my people into slaves. Wanted to put me in shackles too. Better death.
Tamam. Mender. Aynen burada. Buradayım.
Read you loud and clear. Your man helped me. I mean your debt, but why are you here?
Aynen, yardım ettim.
For 5 years, nobody would come here save for Munai Bailair.
5 yıldır kimse gelmemiş.
What do you know of the antennas near your lighthouse?
There used to be a comm center before the war. My mother worked there. She was an officer. The facility is long abandoned. I went there after war to look for Mom's traces, but found nothing.
Abandoned. Giul, we helped you, so could you help us in return by leading our man inside?
Good.
Aynen.
I will help.
Sen bize yardım et, biz de sana.
Find the archive. Should be near the command center. Look for shots taken after the war, starting with the year 2013. Damir will soon be there. You can count on him. Miller, over and out.
Ha şey, bu arada dediği
If we go, we'd better go now, before more of them arrive.
annesiyle ilgili de bir mağara var.
Use the workbench if you need to fix something.
Oraya da gideceğiz.
There are all kinds of danger.
Aynen.
A smart man wouldn't go there.
Hazır gelmişken
You seem smart, but you do not have choice.
şuradan, aynen. Doğru. Seçim hakkım yok. Ama seçeceğim yine de. Seçimleri kendi aleyhime dönüştüreceğim abi. Sıkıntı yok. Yeterli bence. Ha, şeye bakmadık. Pardon. Temizlik muhabbetine bakmadık. Ona da bakmamız gerekiyor bu arada. Aynen abi, temizlememişiz şuna. Silahlar o yüzden tutukluluk yapıyor. Böyle hepsini temizleyelim. Bu arada yeni bir şey bulduk mu? Şu var ama mermi daha fazla olması benim için daha iyi. Şu dediği keskin nişancı mühimmatı. Abi konuşamadım. <laughs> Böyle biraz da ondan üretelim. Keskin nişancım yok ama doğru olmaz. Belki buluruz. Ha, işim bitti. Giul. Abi hazır buradayken
Ready? No?
Make haste then. We don't have much time.
Tamam, sen bir sakin ol. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var bu oyunda. Şöyle etrafa bakarak dürbünle gizli yerleri, loot olan yerleri belirleyebiliyorsunuz. Bazen çalışmıyor. Onu çözemedim. Niye çalışmadığını anlayamadım. Mesela şöyle etrafa bakarak haritada noktaları bulabiliyorsunuz. Mesela bir de şu taraftan bakalım. Belki bir şey buluruz. Aynen, arabayı buraya eylemişiz. En son şuraydı yerimiz. Belki de işaretlidir. Belki de o yüzden göstermiyordur. Bilemedim. Yani bir şey göstermedi. Ama gösterip göstermediğini yine şöyle haritadan bakalım. Yok abi, göstermemiş. İlginç. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Belki de görevde biraz ilerlememiz gerekiyordur. Şöyle bir devam edelim o zaman. Belki de onunla ilgilidir. Çünkü böyle noktalara baktığımız zaman avel avel dolanacağımız abi soru işaretlerini tek tek yapa yapa gitmek daha kolay oluyor.
Before war, this place was beautiful. Sea. I was 5 then. My mom was young. Alive. Now it's just desert.
Aynen, kocaman bir çöl.
All the beasts changed into freaks. And the people became beasts.
Benim halkımsa kölelere diyor.
My people became chattel. Not by themselves. The oil dogs made them. The oil stayed even though the sea dried out.
Aynen, şuralar herhalde. Bahsettiği şey.
Old people died. Only the young remained. And they all obey their masters now.
Aynen, kadın zaten şeye benziyor abi.
Unai by oil said they're gods of fire now.
Damir'e benziyor.
And the young believe.
Damir buralı abi. Damir.
5 years after the war, my mother died. I was all alone.
Peki. Sıradaki görevimiz ne? Abi keşke şu çalışsa. Anlayamadım. Neyse. Şimdi sende bir işin var mı yoksa ben yardırayım mı? Herhalde bunda bir işimiz var. Şu an gidemediğimize göre böyle üstlerinde loot kalmış mı ona da bir bakalım. Hazır buradayken. O neydi abi? Bir şey uçtu yanımdan. Mesela dedektör yükselmesi var. Dedektörle buralarda loot arayabiliriz aslında ama diğer yüklediğim özellik bence şu an için daha iyi. Zaten nerede loot olduğu anlaşılıyor.
I know so I've been there. I never went deep. There are spiders.
Örümceklerle dolu. Oo abi, en nefret ettiğim şey. Bakın herhalde buraya gidiyoruz ama.
See the passage? You go Through. I'll follow.
Tamam, sen takip edersin. <laughs> Önce bir loot'a bakalım abi. Ben buraya gelmek loot. Unutmayın. Ben buraya gelmek loot abi. Büyük ihtimal dediğim şey burada. Aşağı ineceğiz. Annesinin fotoğrafı mı ne? Öyle bir şey var herhalde. Kadına teslim etmemiz gerekiyor Giul'e. Yine gerekli olan şeylerden biri. Önce beni önden gönderiyorsun tabi. Sıkıntı yok. Böyle ışığı da açalım. Buralar bayağı tenha gözüküyor da örümcek demeseydi iyiydi ya. <laughs> Örümcek vallahi demeseydi iyiydi. Herhalde benim keşfetmemi istiyor. Şöyle etrafa baka baka gidelim o zaman.
I see you took the power.
Daha sağlamadım, bir dur.
I'm opening the gate.
Sen aç. Aynen. Enerjiyi sağladık. Şöyle etrafa bakınalım. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Hemen şöyle hızlıca bir şuraya da bakalım hazır gelmişken. Loot abi, loot. Loot loot loot. Loot loot loot. Güzel. Aşağı sonra orada geçit var. Ben burada kalacağım. Birilerinin güç kaynağına göz kulak olması lazım. Aşağı in sola git dedi. Tamam. O asansör var. Çok iyi. Hemen inelim.
If you see Mom's picture,
Aynen, annemin resmi görse bana getir, hayatım boyunca sana minnettar kalırım.
I'll be thankful to you as long as I live.
Aynen. Gerekliliklerden biri buydu. Bakalım bulabileceğiz mi ama. O değil de örümcek demeseydi çok <laughs> iyiydi de örümcek deyince tırsmadım değil. Abi şuna ya. Çok gıcık. Çok iğrenç. Ha, hemen geldiler. Zayıf noktalar var mı acaba? Olabilir. Oo. Ha, feneri yakarak şey yapabilirsin diyor. Işıktan nefret ediyorlarmış. Güzel. O zaman yaka yaka gideriz. Abi ne oluyor? <laughs> Örümceğin sesi kaldı abi. Yankılanıyor habire. Aşağı in sola git dedi ama. Aynen burası olabilir. Şöyle şuradan eğilelim. Aynen burasıymış. Avel avel sağa sola baktım bir saat. Abi şu örümcekler gitsin. Vallahi çok gıcık ya. Ulan Artyom. Ulan Artyom. Abi buralar ne böyle? Evet, şaşırmadım. Şaşırmadım. Aynen. Bayağı ışıktan nefret ediyorlar. Baba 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 baba. Hemen geri kaçıyor. Abi çok gıcık. Neyse ilerle abi. Korkmanın bir mantığı yok. Buradan nereye?
Ha, direkt kaçıyorlar. Acaba mermimi harcamama gerek var mı o zaman? Gerek olmayabilir de arkamdan saldırırsa ne yapacağım? Bu arada şurada loot mu var? Aynen abi. Loot'u gördüm mü alırım. Loot canavarıyım ben. O değil de sıkıştım orada. Aa, şöyle öldürebiliyoruz. Geber lan. Abi bu arada ışığımızın da şeyi bitiyor ama. Aynen, bunu sürekli şarj etmem gerekecek şimdi. Tamam abi, elindekini bırakırsan. Şuradan. Bu arada şöyle canı da dolduralım gitsin ya. Zaten şarj etme, craftlama muhabbetimiz çok var yani. Dilediğim kadar yapabilirim. Çünkü loot'un dibine dibine vurduğum için her oyunda, <laughs> her bölümde sıkıntı olmaz. Ama buralar çok şey duruyor, sanki bir şeyler gözümden kaçıyor gibi ama. Neyse şimdilik geçelim. Gelin gelin. Gelin. O maskeye ihtiyacımız var. Abi şöyle Artyom boğulma sesi çıkartınca garibime gidiyor harbi. Arkadan gelmiyorsunuz değil mi lan? Buralar da tamam. Büyük ihtimal şuradan gideceğim ama herhalde şu altları kırmızı olan yerleri zayıf noktaları gibi duruyor. Sonra da şöyle yapıştırırız. Yani mermi harcamama gerek yok o zaman. Aynen abi, bunu da böylece anlamış oldum. Büyük ihtimal aynen elektrikte kırmızı yanıyordu. O yüzden kapıyı denemek istemedim. Şuradan hemen elektriği ver abi. Elektriği ver. Aynen, ikisini de aç. Okey.
Artyom, 1, 2, testing. It's me, Damir. <laughs> I hope you can hear me. I'm here too. Giul nearly shot me, thought I was an enemy. <laughs>
Ha, beni düşman zannetti diyor. He abi.
Attention! Ventilation system failure. Prepare individual equipment and remain at your stations. Await for further instructions.
Abi not bulduk. Şimdilik geçeceğim.
Did you hear that, Artyom?
<laughs> Harbi ha. Böyle mesaja şu anda hiç gerek yok yani. Ha, kapıyı açmışız. Hemen ilerleyelim abi. Çok da vakit kaybetmeyelim. Aynen, biz de ne algıladı? <laughs> O değil, bir şey açtım ama. Ha, şurada yine dinleyebileceğimiz bir şey var.
Stepyana, we're up a shit creek without a paddle.
Ha, şurayı açmışız.
The cracks on the lower level that last earthquake opened are now seeping gas, and that gas is toxic if I know anything.
Boynumuza kadar boka baktık diyor. Oho.
The ventilation is so far keeping it at But what if the power shuts off again? Or we get another tremor and the cracks open wider? I told the chief, but he's just pulling his usual sit on your ass in your office, drink and twiddle your thumbs trick. Oh, don't panic and strictly observe Directive 01 like a broken record. I don't even know what to do anymore.
Herhalde bitti. Aynen bitti. Şöyle devam edelim. Bazen bunları dinlemek de iyi oluyor. Bazen lootların şeyli yerlerini anlatabiliyorlar, söyleyebiliyorlar. Varga mıydı? Nereydi abi orası? Bir önceki yerleşkede bayağı öyle loot bulmuştum. Belki söyler diye düşündüm ama söylemedi. Neyse önemli değil. Şöyle devam edelim.
Artyom, I'll try opening the lower levels. All right, where was that?
Büyük ihtimal içeride örümcek var. Sesler bayağı geliyor.
Ah, there it was.
Hadi Damir hadi. Aynen şu altları bayağı zayıf noktalar gibi duruyor. O ışıkları da açtı. İyi, hiç uğraşmama gerek kalmadı. <laughs>
Ventilation system running nominally. All personnel are to proceed according to general instructions.
Tamam abi. Şu anda sıkıntı yok o zaman. Şöyle hemen hızlıca etrafa bir bakayım. Abi telefon çalıp duruyor. Harbi <laughs> açılabilir mi telefon? Kim arıyor ki? Şuralarda bir şey var mı? Hemen şöyle hızlıca bir göz atalım. Telefon geri kapandı. Burada pek bir şey yok gibi. Aynen burada bir şey yok. Şöyle büyük ihtimal ışık geri gidecekmiş gibi hissediyorum ama bilemedim. Mümkün, mümkün. Şöyle mermi, aynen mermi sıkmamam lazım. Ya da bir tane kırmızı gövdesine sıkalım gitsin ya. Zaten geride buluyoruz abi. Aynen. O kadar da cimri olmamak lazım. Şöyle devam edelim. Buralarda bir şeyler var mı? Yok gibi, temiz. Devam, devam, devam.
Artyom, the link is breaking up. You're too deep. I have an idea, though.
Neymiş abi? Büyük ihtimal şurası.
How do you like this, Artyom? At least this way you're sure to hear me. Oh, the plaque says the archive door can only be opened from the inside, in manual mode.
Ha, şuradan konuşuyor.
But you can get in through the vents. Look for entrance in the next room.
Aynen. Tamam. Büyük ihtimal bu annesinin resmi de buralarda bir yerdedir. Aslında ben daha çok ona bakıyorum. Kaçırmak istemiyorum yani. Çünkü Giul herhalde onu yapınca bize katılıyor. Yanlışım yoksa belki yanlış da biliyor olabilirim. Şurada mumu yak abi. Ha, burada yine bir ses var.
Just finished moving into the old lighthouse.
Staying with Giul in that hole any longer is out of question.
Ha, bulduk.
New gas geysers keep sprouting daily.
Sesi duyunca Giul dedi.
The whole bunker could collapse any moment now.
Ama ölmüş annesi.
There's nothing to hope for. Nobody knows why we are even here anymore.
Ha.
We certainly can't do any work.
Tüh abi, acıklı bir hikaye.
I only go down there for the pittance that passes for rations nowadays.
Kız tek başına kalmış.
I'd like to believe that it's safer on the surface, but who am I trying to fool?
Artık tüm umudumuz Giul'e bağlı.
The people are famished.
Böyle ızdıraplı bir dünya yaşamaya devam etmeyi kabulleneceğine inanmıyorum.
Every day brings news of new attacks and murders, ever more violent. All my thoughts are with Giul now.
Annesinin öldüğünü biliyor mu acaba Giul?
The world she's going to live in from now on.
Neyse abi şöyle hızlıca devam edelim. Ha, elektriği bulmam gerekiyor. Ama lavuklar da geliyor. Birden fazla geliyor. Sesten anlaşılıyor abi. Hop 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 hop. Oo, hile yapıyorsunuz ama. Abi hile yapıyorlar. Objelerin arasından giriyorlar falan. Nereye gidiyorsun? Aynen, göbeği açınca yamultuluyor abi. Ya arkadaş sizle mi uğraşacağım? Gel buraya. Gel lan buraya. Açtı. O değil de şuranın camını kırdı. Ha burası. Lan. Abi yeter ya. Vallahi korkmaya başladım, yeter. Bir de sağdan soldan çıkıyor yani. Bak bak. Yavuk, lavuk, lavuk. Yeter lan. Abi ne kadar gıcıklar ya. Ha, havalandırma dediği de büyük ihtimal burası. Tamam, resmi bulduk. Burada artık yapacağı bir şey kalmadı. Böyle devam edelim. Herhalde burada çıkmazsın değil mi? Ha, abi orada bir bacak gördüm. Hop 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 hop. O bunlar da küçükleri. İyi, neyse ki bunlar daha kolay ölüyor. O değil de buralarda bir şeyler var kesin. Ama herhalde buraya da gidilmiyor. Abi dur. Can bas. Abi burası bayağı tehlikeli. Buradan bir an önce çıkmam lazım. Herhalde şurası. Buralardan gidilmiyor. Abi çok korkunç. Çık hadi. Tamamdır, geldim. Yine telefon çağırıyor bizim Damir herhalde.
Supply should be enough for the list. If you already have the map,
Damir değildi değil mi o? Değildi herhalde Damir. Aynen odaya geldik. Bu arada şarj edelim. Ne olur ne olmaz. Tavuklar aniden saldırır maldırır. Böyle abi önce loot'a bakalım. Ya da dur. Kapıyı açalım önce. Telefon çalıp duruyor.
Damn, the lift won't start. Enough power only for the lights. I'll have to kill them for now. Don't want you to get stuck there. Killing the lights now.
<laughs> Hayda abi ışıkları kapatma gözünü seveyim. Işıkları kapatmak ne demek? Bir saniye burada hazır geldik. Şöyle bir hızlıca loot'a bakalım. Buralarda bir şeyler vardır umarım. Bakıyorum ama 2013 19. Ne abi? Bir şey bulduk. Artyom bir şey arıyor. Şu an anlayamadım neye baktığını. Arıyor abi habire. Lan filtremiz. O bir şey bulduk. Ha, harita bulduk. Çok iyi. Acaba buranın haritası mı? Belki de o yüzden dürbünle baktığımda bulamıyordum. Abi bir saniye ışığı kapattım yanlışlıkla. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim. O zaman buralarda bir şey kalmadı mı? Umarım haritayı <laughs> açmışızdır. Yani haritadaki lootların nerede göründüğünü açmışızdır. Herhalde yardıracağım herhalde. Aynen geri dönüyorum. Koş abi. Koş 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 koş. Gelmelerine izin verme. Koş. Buradan nereye? Burası değil. Burası değil. Bir saniye. Abi çok fazlalar. Bir saniye. Oraya gitmem lazım. Çekilin lan. Geronimo. Yok burada bir şey yok. Abi bir saniye buraya gelmemem lazımdı. Çekilin. Açılın. Yol verin. Bu arada bayağı yaktım birkaçını. Aynen lavuğun biri gitti. <laughs> Abi bir saniye dur. Filtreyi değiştirmeyi unuttum. Tak abi ha. Asansörün büyük ihtimal gelmesini bekliyoruz. Aynen. Hadi ben kaçar. Hadi görüşürüz. <laughs> Boş yere mermi de harcamamış oldum. Kolaydı abi. Bu ilin de resmini bulmuş olduk. Abi örümcek demeyin bana ya. Bir daha böyle bir yerlere gelmek istemiyorum. O ses neydi?
Get those lights back on! The lift did its job!
Tamam. Siz sıkıyorsanız sıkın da ben bıçaklayacağım. Bir saniye, yanlışlıkla şeyi kullandım.
Shaitan! Artyom! Giul! Let's get out of here!
Aynen, açık olduğu sürece bize saldırmayacaklar.
They won't jump us with lights still on! Go, go, go!
Koş koş koş. Hop hop hop. Hani saldırmıyorlardı abi? Lavuk hiç umursamadı. Neyse hallettik. Yürü abi, yürü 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 yürü. Örümcek görmek istemiyorum, yürü. Ulan her bölüm sıkıntı ya. Neyse ki Giul de yanımızda. Loot falan da düşürmüyor lavuklar. Ne bileyim hani kimya mimya bir şey düşürse.
Oh, well, we have the maps, so we have to take them back to the colonel.
Ha, haritayı almışız.
By the way, I bought your car. It's at the dock.
Limanda da aracımızı da getirmiş.
It's amazing the lift still works with all the cracks in the bunk.
Şöyle maskeyi de çıkartalım.
Mother told me they had to repair many times, and other things too.
Ha, bu arada resmini şimdi verdi. Aynen, resmini verdik.
Keprakhmet. Thank you, Artyom.
Kendi dilinde teşekkür etti bize.
This is for you. Father gave it to me when I was little. Damir says there's a little girl on your train. Give it to her. May it bring her luck.
Evet, tamam, bir görevimiz daha oldu. İyi abi. Böyle güzel küçük görevler.
People are lucky. Most of the Monai are raiding all their best goods. If they were all here, dead already.
Buralarda da hazır <laughs> gelmişken yine loot alalım. Herhalde orayı görmemişim.
We have a chance to change things.
Aynen, buraları zaten lootlamıştım. Şöyle devam edelim.
Translates to something like oil-rich people.
O araç buraya gelmiş.
Oil drillers, I guess.
Aynen, Damir demişti.
Listen to me. I'll tell you where to go now.
Tamam.
When outside, go right.
Anlat.
The road there used to lead to the sea, to port.
Rıhtıma gidermiş.
Anna should be around there. Contact her. She probably found something interesting. <laughs> I'll stay and try to find out more about these oil drillers. We'll contact the base as soon as I get any useful information.
Tamam. Görevimi anladım. Anayı bulmamız gerek.
Tell me, Giul, how did this Baron come to power here?
Baron.
Well, see ya, Artyom.
My people chose their fate themselves.
Good luck. What?
Şöyle araca inelim. Bir anayı da bulalım abi.
Will?
Bölümü de burada bitiririz. Sağ dedi. Yanlışım yoksa. Haritaya da bakabiliyoruz gerçi. Aynen soru işareti belli olmuş.
Nothing serious so far, but some backup would be welcome.
Liman dedi. Liman ne tarafta? Araç hızlı gidiyor mu bu arada?
Listen up, everyone. The Baron is about to speak. Listen up, everyone. The Baron is speaking. So, people, I had a radio chat with the boss of that train gang, and I don't even know what to say. For starters, that boss is an honest to goodness colonel.
Duyamıyorum seni sesten.
And he's not on a joyride here, oh no.
Baron biraz daha yüksek sesli konuş.
He's been sent here on a mission by the Supreme Command. He was rather vague on the specifics, though he says his mission is secret. And if you think this is all there is, you're gravely mistaken. Can you imagine where this colonel is hailing from? Straight from Moscow. <laughs> It has been such a long time since I had such a laugh. But that isn't even all.
Ana orada gördüm. Ama şu muhabbeti bir dinleyelim.
This clown wants our water, fuel, and rite of passage. <laughs> He's a reasonable man, ain't he? Oh, and in return, the Supreme Command is sure to reward us later.
Give a gal a lift to town, will ya?
<laughs> Oh, it's been a while since I heard such bullshit, people.
<laughs> Bu arada tekerlere çarptım, uçtular.
I don't know who is this colonel and who told him we are all complete morons here. But we cannot really let this slide.
Come, I'll show you some things.
So, here's what we are going to do.
Tamam. Lavuk konuşmasını yaptı.
Will be the end of me.
Whoever brings a live train gang member to me will be rich.
Will be rich.
I'm just so curious to see a guest from Moscow.
Nasıl bir... Tamam abi.
Baron has spoken.
Baron lavukluğunu yaptı abi. Bize meydan okudu. Diyelim bu bölümü burada bitirelim. Ananın yanına geldik. Bir sonraki bölümde bunu buradaki görevi yapmaya başlarız. Diyelim bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.